Alman basını, Beşiktaş'ın gündeminde bulunan Danilho Doekhi'nin dokuz milyon euroluk serbest kalma bedelinin bulunduğunu yazdı. Oynadığı hazırlık maçlarında iyi sinyaller vermeyen Kartal'da en az bir stoper takviyesi yapılması bekleniyor. Doekhi bu anlamda öne çıkmış durumda. Son senesine girdi Hollandalı stoperin Union Berlin'le mukavelesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda tamamlanıyor. Yani kontratının son senesine girdi. yirmi yedi yaşındaki savunmacının başka talipleri de olduğu biliniyor. Eğer dokuz milyon euroluk serbest kalma bedeli ödenirse bir nokta dokuz sıfır boyundaki futbolcu, Beşiktaş kampına katılacak. İndirim istenecek. Şu anda Beşiktaş yönetiminin konuyla ilgili çalışmalar yaptığı öğrenildi. İlk etapta Union Berlin'den indirim istenecek. Ancak başka bir alternatif bulunamazsa dokuz milyon euroluk bedel yatırılabilir. Hollandalı futbolcunun şu andaki tahmini piyasa değeri on üç milyon euro seviyelerinde.